Benim özelim, benim telefonum. Yok bu evde kimsenin özelim. Ya Kartal geri verdi, sen hala neyi zorluyorsun? Söyle şifreni. Söylemiyorum, benim telefonum. Vereceksin. Kırdırım bana o elini. Aç şu telefonu. Ne oluyor? Ne olacak? Hemşireliğin ipliği pazara sana çıkıyor. Hadi baş baş Demiştim baş ama ben. Ver şunu sana. <laughs> Bak, anladı Asiye Hanım. Akıllı kadın. Asiye'den mi arkadaşım? bahsediyoruz? Kendi halinde sessiz sakin evet. bir hemşire. Abartma. Ya sessiz sakin. Sinsi denir ona sinsi. Herkesin peşinde dolanıyor. Kimin peşinde? Korumaların falan mı? Ay hasbam. Tenezzül eder mi o korumalara falan? Gözü yükseklerde onun, yükseklerde. Dediğin gibi. İstihbarattaki adamın bile ulaşamadı boksöre. Adı var, soyadı var. Ama ne ölü ne diri. Hiçbir şey yok. Bu işte bir iş var. Yani çocuk komadayken kendi kamufle edemeyeceğine göre telefonu, birileri saklıyor onu. Bu ses ne ya? Aç dedim. Açmayacağım. Bitmiyor ki abi, bitmiyor. Vereceğim. Ver şu telefonu bana. Vermiyorum. Ver şu telefonu. Ne oluyor? Ne bu rezalet evin ortasında? Fısır fısır telefonda biriyle konuşuyor. Kiminle konuşuyorsun? Ne konuşuyorsun diyorum. Cevap vermiyor. Kartal verdi telefonumu. Konuşmayacaksam niye? Ya benim işim var, acelem var. Verir misin artık? Azize, kiminle konuşuyordun? Sana ne? Size ne? Sen sokmadın mı beni bu eve zorla? Yok, yeğenimin canını kurtardın, kime emanet edeceğim falan. Madem şüpheleniyordun, niye soktun? Ben sizin oyunlarınızı bilmiyorum. Kafamızdan uydurmuyoruz herhalde. Her taşın altından sen çıkıyorsun. Balkan öldürülüyor, oradasın. Çantandan zehir buluyoruz. Her olayda sen varsın. Çok biliyorsun sen ya. Hala zehir diyor bana. Yani aslında benim de bildiğim bir şeyler var. Herkes dağılsın, işinize gücünüze bakın. Ne biliyormuş Gül? Bu seni ilgilendirmez. Seninle de sonra konuşacağız Gül Hanım. Gül. Anlat. Ne biliyorsun? Tuna'dan korkmana gerek yok. Bana konuşuyorsun. Kartala konuşuyorsun sayılır. Yani işte ben Balkan Bey'i örmeden önceki gün gördüm. Bunun odasına giriyordu Balkan Bey. Sonra işte aralarında bir şey var gibiydi. Nasıl? Bu senin değil. Benim meselem Gül Hanım. Peki Kartal'ın bundan haberi var mı? Sen benimle yeğenim arasındaki meseleye karışamazsın. Haddini bil Asya Gündoğan. Senin ağlığın bu evde sökmez. Gül, anlat. Ne biliyorsun? Her şeyi. Ya ben anlatayım. Balkan benim odama geldi. Beni taciz etti. Ben de korktum yüzü verdim. Başımdan savdım. Yıldız Hanım biliyor ama aldırmıyor çünkü kocasını tanıyor. Hala Hanım sallamadı. Çünkü her şeyi yiyenlerine hak görüyor. Yani benim verilmeyecek hesabım yok. Ne malum akşam için randevulaşmadığın? Hı? Belki ondan indin hamama, belki ondan oradaydın. Gül! Öyle olmadı. Gördüm olanları. Kartal'a anlattım. Sonra herkese de anlattım. Telefon açın. Yeter. Aç dedim. Yeter dedim. Ne oluyor burada? Abi hallediyoruz biz. Hayır, halledemiyoruz. Çünkü beni dinlemiyorlar. Bu Gammas. Ben eminim dışarıya bilgi sızdırıyor. Bu da delil. Asya'yı dinlemiyorsun. Ne sıfatla dinleyeceğim ben onu? Ben dinliyorum Asya'yı ben. Bu alemin beş kerli ferli adamı aynı masada oturup dinliyoruz. Sen kimsin? Ver şu telefonu. Yeter. Bıktım hepinizden. Hepinizden. Bırak Kolumu. Karışma. Bırak diyorum sana. Karışma. Hemşire benim sorumluluğumda. Sen misin bunun sahibi? Kimse kimsenin sahibi değil ama kefili benim onu soruyorsan. O zaman bu kadın yüzünden başımıza gelen her şeyden seni sorumlu tutarım. Bunu bil ona göre davran. Teşekkür ederim. Geç. Asya nereye? Kalmamı gerektirecek bir şey yok. Asya. Seni ben rica ettim buraya. Biz daha konuşmadık. Önemli değilse sonra konuş. Önemli. Hadi sen yukarı benim odama çık kızım. Ben de geliyorum peşinden. Ben konuyu tahmin edebiliyorum. Siz önce Kartal'la konuşsanız daha iyi olur. Konu evliliğinizle ilgili değil. Sevdiğin adamla benim kanlı bıçaklı olup olmayacağımla ilgili. Kardeşimin yanında olacağım, elini tutacağım. Senden başka kimseye güvenemem. Kaçmama yardım et lütfen. Azze saçmalama. Peşinde sadece Alpanlar yok. Bu mesele daha da büyüyecek. Kimseye itiraf bırakmayacaksın. Sakın. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.